Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Vion. Bugün sizlerle Tristopio görevlerinden birini oynayacağız. Biliyorsunuz 3 tane yeni Tristopio görevi geldi. Birisini oynamıştık zaten. Ayı Köyü'nde futboldu. İkincisi Koca Evde karting yarışıydı. Üçüncüsü de Köstebek madenlerinde uyuyan köstebekler miydi neydi emin değilim. Ancak oyuna geçmeden önce bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunu <laughs> ben yeni fark ettim. Şurada elbise kısmı, elbise askısı var. Tamam mı? Mouse'un ucunu görmüyorsunuz ama yukarıdaki butonlardan en sağda olan elbise askısını tıklayınca burada elbise giysilerini kaydedebiliyormuşsunuz. Ben bunları sonradan <laughs> fark ettim. Ve dedim ki acaba sadece ben mi fark etmedim? Birine sordum, ben bir yıldır oynuyorum diyen. Abi ben de fark etmedim dedi. O yüzden göstereyim dedim. Hani herkes fark edecek diye bir şey yok. Burada 8 taneye kadar arkadaşlar giysi kombini kaydedebiliyorsunuz. Sürekli değiştirmek zorunda değilsiniz. Ben oyunu çok fazla oynamadığım için hani oynuyorum aslında, bir herhalde Ağustos'tan bu yana oynuyorum ama oyun saatim daha azdır herhalde yani. Şimdi 5 tane de Tristopio biletim var arkadaşlar. Artık hesap fullenmeye yakınlandı. Hani her şey bitti ama altın madalyalar falan kaldı sadece. Hesabı fullleyeceğim zaten. Buna bir başlayalım bakalım. Muhtemelen güzeldir ama inşallah zor değildir. Ayı Köyü'nde soccer çok zordu çünkü. Araba yarışı görevime hoş geldin. Amacın süre bitmeden akvaryumun içine girerek yarışı tamamlamak. Ha, buraya gitmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım. Süre başlıyor mu? Hemen başlamıyor. Peki hani buralarda gizem var mıdır? Dışarı çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Aa, pembe ayı yapmışlar bu arada. Peki ben arabayla değil de yürüyerek burayı geçersem, ha geçemiyorum zaten yürüyerek. Değişik şeyler var mı peki? Yataktan başlıyor. Evet. Hani görebileceğimiz bir gizem var mı diye merak ediyorum. Aa, tablolar değişmiş. Ben bu arada güncelleme geldikten sonra eve hiç girmedim. Koca eve. Koca evdeki değişiklikleri bilmiyorum ha. Acaba değişti mi lan komple? Ona da bir video yaparız ha. Vallahi billahi. Hadi bakalım. Başladık. <laughs> Çok güzel lan. Bu ne, yavaşlatıyor mu o mor şey? Hop. Aha. Tüp bu tüp. Tüpteki şey. Allah. Allah. Şeydeki yarış ya. Arcade'deki araba bu zaten. 17 saniye var. Aa, birazcık yanladım. Güzel. Aa, bu kurabiyeler yavaşlatıyormuş. Bu kadar mı? Ana çok kolaydı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Bu kadar mıydı abi?
Bir dakika sürdü ya. Size film hakkında bazı şeyler söyleyeyim. Müziği de biraz kapattım. Arkadaşlar film derken hani baştan sona böyle oturup da çok iyi bir animasyon gibi bir şey beklemeyin. Normal hani herkes benden şunu istiyordu. Abi baştan sona oyna, videoyu çek. Abi hikayesini anlat. Abi teorilerini anlat. Hani bunların hepsini istiyordunuz ya. Ben de bunların hepsini birleştirme kararı aldım aslında filmde. Filmde yine oyunu göreceksiniz. Yani aslında oyunun dışında olan bir animasyon görmeyeceksiniz. Siz de girip gelip bakabileceksiniz mesela. Benim buradaki amacım şuydu aslında. Oyunda bazı boşluklar var. Mesela bu portallar nedir? Bu portalları kim yaptı? Ben kendim oturup sıfırdan bir senaryo yazdım. Bu senaryoya göre hikayedeki boşlukları kendim doldurdum arkadaşlar. Çünkü oyunun hikayesinde çok boşluk var. Yani oyun yapımcısı yapmış önce oyunu, sonra kendince bir hikaye uydurmuş gibi duruyor. Bir gidişat, bir tutarlılık yok. Ben de sizler için oturdum, aradaki boşlukları doldurdum. Ve sizin göremeyeceğiniz, fark edemeyeceğiniz şeyleri de gösteriyorum videoda. Bununla birlikte mesela işte bir bölgedeyiz. Oradaki gizli sandıklardan tutun da gizli çıkartmalara kadar bütün her şeyin yerini görmüş olacaksınız. Hem bir oynanış olacak hem de aslında oynanış değil de oturup böyle bir film izliyormuş gibi izliyor olacaksınız. Bununla birlikte dedim ki yorumlara adını soyadını yazanları filmin sonunda jeneriğe ekleyeceğim. Bunu bana abone olmayanlara eklemedim. Hani çünkü onun amacı şuydu arkadaşlar. Beni izleyip destekleyen ve aynı zamanda Super Bear Adventure oynayıp seven insanların adını yazmak, bir hatıra bırakmaktı. Yani ana sayfada gezerken şöyle bir benim videoma tıklayıp da öyle adını yazan tipleri eklemedim. <laughs> Yani senin bana bir vereceğin, ayıracağın zaman olmalı, bir destek olmalı. Bizim bir canlı yayında oynamışlığımız olmalı, bir şeyler olmalı. Bundan dolayı hani şunu görüyorum. Adam bana abone olmamış, videoya dislike atmış, gelmiş bir de adını yazmış. Ben seni niye koyayım ki? Yani dislike atacak bir şey de yok ortada mesela. Ben orada zaten videoda söylemiş olmam lazım. Bana destek olan insanları videonun sonunda isimlerini, soy isimlerini ekleyeceğim. İstemeyen zaten yazmasın. Bu sadece ufak bir jest. Sizden bir para talep etmiyorum, bir şey talep etmiyorum. <laughs> Hatıra amacıyla adını soyadını bir yerde göreceksin işte. Ben çocukken bunu çok isterdim yani. Bir yayıncı benim adımı okusun falan filan. Tabii ki bazıları işte sadece nickname yazdı. Bazıları nickname isim soy isim yazmış. Yani oraya kendi nickname'ini, adını ve soyadını yaz diyorum ben sana. Sen gidiyorsun nickname isim soy isim yazıyorsun. Yani <laughs> öyle bir şey olmaması lazım. Yanlış anlayanların da kanal adını koydum arkadaşlar. Bununla birlikte İngilizce altyazı da olacak. Onun çevirisiyle de uğraşıyorum. Bütün dünyada herkes izleyebilsin diye. Çok fazla uğraştım. Toplamda belki 15 gün geceli gündüzlü uğraştım. Emin olun. Siz yarım saatlik bir şey izleyeceksiniz. Ama o benim belki 15 günüme mal oldu ve gerçekten düşündüğünüz kadar kolay değil. O videonun nasıl yapıldığına dair bir video isterseniz uzun bir video, kamera arkası tarzında bir video çekerim arkadaşlar.
Hani yapmak isteyen bu işin <laughs> ne kadar zor olduğunu görüp pes etsin diye değil de gidiş yolunu bilsin diye. Basit sanmasın diye. Şimdi ya ben de yapayım ya güzelmiş deyip de işin içine girince oğlum ne oluyor ya diye kalmayın diye. Gerçekten yapıp yapamayacağınızı bilin diye. O kadar zor ki düşündüğünüz gibi değil açıkçası. O 30 dakikalık videoyu yapabilmek için ben belki de 200 saat harcadım. Belki daha fazla yani. Bilmiyorum. 200 saat biraz fazla olur gerçi de. Yani 100 saat falan harcadım belki. Düşünsenize bir video yapıyorsunuz 100 saat. Bu yüzden o videonun hani filmin devam etmesini de istiyorsanız videoya yorum yapın, beğeni yapın, arkadaşlarınıza paylaşın. Amacım bu. Ben videoda sizlere abone olun falan filan demiyorum hiç. Zaten öyle bir şey değil. Adı üstünde film yani. Merhaba arkadaşlarla başlamıyor bu. Direkt hikaye anlatımıyla başlıyor. O yüzden bu videoda söyleyeyim istedim. Çünkü muhtemelen bu videodan sonra film gelecek arkadaşlar. Yetiştirebilirsem 1 Kasım umarım yetişir. Sizlerden tek isteğim o videonun bir şekilde efendim izlenmesini sağlamamız lazım. İzlenmezse diyelim benim bu videom 10.000 izlenirken o 5.000'de kalırsa ben onda 15 gün uğraştım. Bunda sadece birkaç saat uğraşmış olacağım. Tabii ki de bu tip videolar yapmaya devam ederim. Yani öyle kaliteli şeyler istiyorsanız izlemek, o videoyu beğenin, yorum yapın, arkadaşlarınıza gönderin, bir şeyler yapın yani. Hani sizlerden tek isteğim bu. Tabii ki beğendiyseniz yani. Beğenmediyseniz alelade bir şey görüyorsanız hiç boş verin geçin. Hatta izlemeyin bile. O zaman da ben derim ki bu izlenmedi, beğenisi olmadı, bilmem ne olmadı. Ben devam etmeyeyim o zaman, yapmayayım derim. Çünkü düşündüğünüz kadar kolay değil. Çok uzun süren bir süreç, emin olun. Şu videonun belki o videoda 50 kat uğraştım bu videoya kıyasla. Tabii ki de bu tip videolardan daha fazla izlenmesini de beklerim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Nasıl videolar görmek istiyorsunuz yorumlara yazın. Arcade kısmında hiç video çekmediğimi fark ettim. Arcade videoları gelecek. Şu var mıydı ya şu kırmızı şey? Vallahi ben bazı şeyleri unutmuşum ya. Var mıydı yok muydu hiç hatırlamıyorum ama sanki bu ağaç da büyümüş ha. <laughs> İyice paranoya yaklaştım değil mi? Ha, parkur videosu isteyen olmuş bir de. Parkur videosu da atacağım. Tabii uzun sürecek benim için ama editleyerek sizlere izlenebilecek bir video şekline dönüştürürüm. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya yorum yapabilirsiniz. Tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Abi şunu çek bunu oyna falan diye. İsterseniz baştan sona bir de tekrardan işte sizlere oyunu çekerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.